Hoş geldiniz Alparslan Bey. Doğrusu çok şanslısınız. Şu muhteşem eseri şimdi görmemiş olsaydınız bir daha asla göremeyecektiniz. Çünkü bugün Surmari Hanı'na doğru yola çıkacak. Siz de bizimle ticaret yapmadığınız için Han'a da gelemeyecektiniz. Mahrum kalmış olacaktınız.
Haksızlığa, gaspa ve zulme sizin için kutsal olan bu haçın gölgesinde devam edeceksiniz, öyle mi?
Bunlar çok ağır ithamlar.
İtham değil, yaptıklarınızı söylerim. Sizin düşmanınız benim, onlar değil. İyi bir teklif sunduk, tacirler de kabul etti. Ama siz bana güç yetiremeyeceğinizden bunları cezalandırmak istediniz. Hem tacirlerin evvelden sizde kalan mallarına çöktünüz, hem de alacaklarını vermediniz. Şimdi bu gasp değilse, zulüm değilse ya nedir?
Attığımız her adımın, ağzımızdan çıkan her sözün sizce de bir bedeli yok mudur Alparslan Bey? Tacirlerin bizimle yaptıkları anlaşmayı bozup sizinle anlaşmalarının bedeli de işte bu.
Kutsal kitabınızdaki hüküm bu mudur? Size böyle mi emredilir? Neye göre yaparsınız bu bedelin hesabını?
Bazı şeyler İncil'de yazmaz.
Ama Yüce Kur'an'da yazar tekfur. Attığımız her adımı ona göre atar, bedeli de ona göre hesap ederiz. Göz göre göre tacirlerin haklarına çökmenize müsaade etmem.
Buraya, Ani'ye, benim topraklarıma gelip bana ne yapacağımı söyleyemezsiniz. Size beni Kekamenos'la karıştırmamanız gerektiğini söylemiştim ama görüyorum ki sözlerime kulak vermemişsiniz.
Şimdi siz kulağınızı açıp beni iyice dinleyin çünkü bunu bir daha söylemeyeceğim. Tacirlerin mallarını da alacaklarını da güzellikle verin. Yoksa,
Yoksa mı? Yoksa ne Melik Alparslan?
yoksa ben gelir alırım.
O halde demek ki göreceğiz. Bakalım nasıl alacaksınız.